Arkadaşlar merhaba. Yarış Ortaokulu'nun 18. sorusuyla devam ediyoruz. Bir tablo vermiş ve tabloda B'lerin A3 olduğunu söylüyor. Tablomu ben kağıda şöyle geçirdim. Yani bu B'lerin çarpımları A3'müş. Örneğin AZ ile AK'yi çarptığım zaman A3 çıkmış burada. O zaman ben Z'ye 1, K'ye 2 desem bunların A'ların çarpımı A3 mü yapar? Aynı şekilde AY ile AM'nin çarpımı A3 çıkmış. O zaman ben Y'ye 1 verdim, M'ye 2 verdim, A3 çıktı. Yine aynı şekilde AX ile AN'nin çarpımı A3'müş. Ben N'ye 2 verdim, X'e 1 verdim, A3 çıktı. Benden neyi istiyor? A ile C'nin değerlerini istiyor. O zaman ben hepsinin değerini buldum şu anda. Yani AK ile AX'in çarpımı 2 ile yani A1 ile A2 ile A1'in çarpımı A3. Aynı şekilde C'nin değerini de istiyor. AZ ile AN'nin çarpımı AN'ye ne demiştik? A2 demiştik. AZ'ye A1 demiştik. Bunun çarpımı da A3 ve AC ile A ile C'nin de çarpımını istiyor burada. Yani A ile C'nin değerini bulduktan sonra. Biz A'yı ne bulduk? A3 bulduk. C'yi ne bulduk? A3 bulduk. Bunların çarpımı da tabanlar aynısı 3'ler toplanır. A6. Doğru cevabımız Denizli. Arkadaşlar burada sadece değer vererek bulduk. İsterseniz buralara 1, buralara 2 diyebilirdiniz. Yine sonuç aynı çıkardı. Kolay gelsin.